Cebeci istasyonunda bir akşamüstü incecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız. Bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Biz saçak altında kararsız yorgun. Saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü... ...yeni baştan yaşıyorduk kaderimiz. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü... ...bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin. Gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyordum. Ağlıyordum ağlıyordu Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu Gerilmiş bir keman teli gibiydik Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu bir yağmur yağıyor inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce. Harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi. Teril teril titriyordu. Gitsek. Gitsek diyordu. Yüreğimin atışından deli gönlümce Sırıl sıkla paramparça perme perişan türküler söylüyordun ağlıyordun ağlıyordun şimdi şimdi seni düşünüyorum cebeci yollarında rüzgarlar esiyor serin. Param parça düşmüş gönül ufkuma. İki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanan hançer Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan. Gel ardı. Gel. Gel ne olursun Gel Yavuz Bülent Bakiler